Hazırlayan Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Bu tür programların devam etmesini ve faydalı olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınıza tavsiye ediniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda yirmi beşinci lem'anın ikinci bölümünü seslendireceğim. on beşinci deva. Ey ah edip inleyen hasta! Sağlığın görünüşüne bakıp ah eyleme manasına bak. Oh de. Eğer manası güzel olmasaydı Halik-i Rahim en sevdiği kullarına hastalık vermezdi. Sahih hadiste buyuruluyor ki: Eşeddün nasi belaen el enbiyâ'u thummel emselu fel emselu. Yani musibete ve zorluğa en çok uğrayanlar insanların en iyileri, en kamilleridir. Başta Hazreti Eyüp Aleyhisselam, peygamberler, sonra evliya ve ardından salih kimseler, çektikleri hastalıklara halis birer ibadet, Rahman'ın birer hediyesi nazarıyla bakmış, sabır içinde şükretmişler. Hastalığı Halik-i Rahim'in rahmetinden gelen cerrahi bir müdahale gibi görmüşler. Sen ey ah edip inleyen hasta! Bu nurani kafileye katılmak istersen sabırla şükret, şikayet edersen seni aralarına almazlar. Gaflet ehlinin çukurlarına düşer, karanlık bir yolda gidersin. Evet, bazı hastalıklar eğer ölümle neticelense insanı manevi şehit kılar. Şehadet gibi bir velilik derecesine yükselmeyi sağlar. Mesela çocuk doğurmanın yol açtığı hastalıklarla, karın sancısıyla, boğularak, yanarak veya vebadan vefat edenler manevi şehit olduğu gibi çok mübarek hastalıklar var ki ölümle neticelenirse insana velilik makamını kazandırır. Hem hastalık dünya aşkını ve alakasını azalttığından ehli dünya için gayet elem verici ve acı olan vefat ile dünyadan ayrılığın kederini hafifletir, bazen de onu sevdirir. on altıncı deva. Ey sıkıntıdan şikayet eden hasta! Hastalık insanlar arasında çok mühim ve güzel olan hürmeti ve merhameti telkin eder. Çünkü insanı yalnızlığa ve merhametsizliğe sevk eden istiğnadan kurtulur. İnnel insane le yetgâ en re'âhu stagna sırrıyla, yani hayır, Rabbinin bunca nimetlerine rağmen kafir insan kendisini ihtiyaçsız zannetti diye azar. Alak altı yedinci ayet. Sağlık ve afiyet içinde müstani bir nefsi emmare, hürmete, değer, hürmete, değer kardeşliklere karşı hürmet hissetmez. Merhamete ve şefkate layık olan musibete düşmüşlere ve hastalara merhamet duymaz.
Ne zaman hasta olsa aczini ve fakrını o zaman anlar. Hürmete layık olan, ziyaretine gelen veya kendisine yardım eden mümin kardeşlerine hürmet gösterir. Kendi cinsine karşı acıma hissinden gelen insani şefkat ve İslam'daki en mühim hasletlerden, hasletlerden olan merhametle musibete uğramışları nefsine kıyaslar. Onlara tam manasıyla acır. Elinden gelse yardım, hiç olmazsa dua eder. Keyiflerini sormak için şer'i bakımdan sünnet olan ziyaretlerine gider, sevap kazanır. on yedinci Deva. Ey hastalık yüzünden hayır yapamamaktan şikayet eden hasta! Şükret, hastalık sana hayırların en halisinin kapısını açar. Hastalık hastaya ve Allah rızası için ona bakanlara sürekli sevap kazandırmakla beraber duanın kabulüne en mühim vesilelerden birisidir. Evet, hastalara bakmanın müminler için mühim sevabı var. Hastanın keyfini sormak, onu sıkmamak şartıyla ziyaret etmek, sünnet-i seniyye ve günahlara kefarettir. Hadiste buyuruluyor ki hastaların duasını alınız, onların duası makbuldür. Bilhassa hasta akrabadan olursa, hele anne ya da baba olursa, onlara hizmet mühim bir ibadet ve sevaptır. Kalplerini hoşnut etmek, onlara teselli vermek mühim bir sadaka hükmüne geçer. Bahtiyardır o evlat ki, anne babasının hastalığı zamanında onların çabuk incinen kalplerini memnun edip hayır dualarını alır. Evet, hayatta hürmete en layık hakikat olan anne ve baba şefkatine, hastalıkları zamanında tam bir hürmet ve evlada yakışır şefkatle karşılık veren iyi evladın vaziyetini ve insanlığının yüceliğini gösteren vefa sahnesi karşısında melekler dahi maşallah, barekallah deyip onu alkışlar. Hastalık zamanında hastanın etrafında hastanın etrafındakilerden gördüğü şefkatte, acıma duygusunda ve merhamette hastalık acısını hiçe indirecek gayet hoş ve ferahlı lezzetler var. Hastanın duasının kabulü mühim bir meseledir. Ben otuz kırk seneden beri kulunç denilen bir hastalıktan şifa bulmak için dua ederdim. Anladım ki o hastalık bana dua etmem için verilmiş. Dua, dua duayı yani kendi kendini ortadan kaldırmadığından gördüm ki duanın neticesi ahirete aittir. Kendisi de bir çeşit ibadettir ve insan hastalıkla aczini anlayıp Cenab-ı Hakk'ın dergahına sığınır. Onun için otuz senedir şifa duası ettiğim halde duam görünüşte kabul olmadığından kalbime duayı terk etmesi hissi gelmedi. Zira hastalık duanın vaktidir. Şifa duanın neticesi değil. Sonsuz hikmet ve merhamet sahibi Cenab-ı Hak şifa verirse lütfundan verir.
Hem dua istediğimiz şekilde kabul edilmezse makbul olmadı denilmez. Hakim yaratıcı daha iyi bilir. Bize ne faydalı ve hayırlıysa onu lütfeder. Bazen dünyaya ait dualarımızı menfaatimiz için ahiretimize çevirir, öyle kabul buyurur. Her neyse, hastalık sırrıyla saflık kazanan, bilhassa zayıflığını, aczini, küçüklüğünü ve ihtiyacını bilmekten doğan bir dua kabule çok yakındır. Hastalık böyle halis bir duanın sebebidir. Hem dindar hastalar hem de o hastaya bakan müminler bu duadan istifade etmeliler. on sekizinci Deva. Ey şükrü bırakıp şikayete başlayan hasta! Şikayet bir haktan doğar. Senin bir hakkın ziyan olmamış ki şikayet ediyorsun. Hatta senin üstünde hak olan, yerine getirmediğin birçok şükür vazifesi var. Cenab-ı Hakk'ın hakkını vermeden, haksız bir şekilde hak ister gibi şikayette bulunuyorsun. Sen kendinden sağlıklı insanlara bakıp şikayet edemezsin. Sağlığı daha kötü durumda olan çaresiz hastalara bakıp şükretmekle vazifelisin. Elin kırıksa kesilmiş ellere bak. Bir gözün yoksa iki gözü de olmayan körlere bak, Allah'a şükret. Evet, hiç kimse nimette kendinden iyi durumda olanlara bakıp şikayet etmeye hakkı yoktur. Ve musibette herkesin vazifesi kendinden daha zor durumda olanlara bakmaktır ki şükretsin. Bu sır bazı risalelerde bir temsille izah edilmiştir. Özeti şudur. Bir zat, biçare bir adamı bir minarenin başına çıkarıyor. Ona her basamakta ayrı ayrı ihsanlar sunuyor. Birer hediye veriyor. Tam minarenin başında da en büyük hediyeyi takdim ediyor. O zat çeşitli hediyelerine karşılık teşekkür ve minnettarlık istediği halde o adam hırçın bir şekilde bütün basamaklarda aldığı hediyeleri unutup veyahut hiçe sayıp şükretmeyerek yukarı bakar ve keşke bu minare daha uzun olsaydı, daha yukarıya çıksaydım, neden bu da o dağ gibi veyahut öteki minare gibi çok yüksek değil deyip şikayete başlarsa, bu nimete karşı ne kadar nankörlük ve haksızlık olur. Aynen öyle de yoktan var edilip taş, ağaç veya hayvan değil, insan ve Müslüman olarak yaratıldığı, çok zaman sağlık ve afiyet içinde yüksek bir nimet derecesi kazandığı halde, bir insanın kimi arızalarla sağlık ve afiyet gibi bazı nimetlere layık olmadığı, iradesini kötüye kullanarak onlar elinden kaçırdığı veyahut onlara eli yetişmediği için şikayet etmesi, sabırsızlık göstermesi, aman ne yaptım da başıma bu geldi diye Cenab-ı Hakk'ın rububiyetini tenkit edercesine bir tavır takınması maddi hastalıktan daha musibetli manevi bir hastalıktır. Kırık elle dövüşmek gibi insan şikayet ederek hastalığını artırır.
Akıllı insan odur ki اَلَّذ۪ينَ اِذَا اَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ ve inna ileyhi raciun sırrıyla hastalık vazifesini bitirip gidinceye kadar teslim olup sabreder. on dokuzuncu Deva. Cemil-i Zülcelal'in bütün isimlerini Esmaül Hüsna diye samediyetine yakışır şekilde tabir etmesi gösteriyor ki o isimler güzeldir. Varlıklar içinde en latif, en güzel, en kuşatıcı samediyet aynası ise hayattır. Güzelin aynası güzeldir, güzelliği gösteren ayna güzelleşir. O aynaya güzelden ne gelse güzel olduğu gibi hayatın başına da ne gelirse hakikatle güzeldir. Çünkü onun güzel isimlerinin güzel nakışlarını gösterir. Hayat daima sağlık ve afiyet içinde tek düze bir şekilde sürse kusurlu bir ayna olur. Belki bir yönden yokluğu ve hiçliği hissettirip insana sıkıntı verir. Kıymeti azalır. Ömrün lezzetini sıkıntıya çevirir. İnsan vaktimi çabuk geçireyim diyerek sıkıntıdan ya haram zevklere ya da eğlenceye atılır. Kıymetli ömrüne hapis süresiymiş gibi düşmanlık edip vaktini öldürmek, çabuk geçirmek ister. Fakat değişimde, harekette ve farklı haller içinde yuvarlanmakta olan bir hayat, insana kıymetini hissettirir, ömrün önem ve lezzetini bildirir, zorluk içinde ve musibette dahi olsa insan ömrünün geçmesini istemez. Aman güneş batmadı, gece bitmedi diye sıkıntısından of of demez. Evet, çok zengin ve işsiz, istirahat döşeğinde her şeyi mükemmel olan bir efendiye nasılsın diye sor. Elbette aman vakit geçmiyor, gel bir şeş beş oynayalım veyahut vakit geçirmek için bir eğlence bulalım gibi dertli sözler işiteceksin. Veyahut hiç ölmeyecekmiş gibi emellere sahip olmaktan kaynaklanan şu şeyim eksik, keşke şu işi de yapsaydım benzeri şikayetler duyacaksın. Bir de musibete uğramış veya zor durumda olan fakir bir işçiye nasılsın diye sor, aklı başında ise diyecek ki şükürler olsun Rabbime, iyiyim, çalışıyorum. Keşke güneş hemen batmasaydı, şu işi de bitirseydim. Vakit çabuk geçiyor, ömür durmuyor, gidiyor. Gerçi zahmet çekiyorum fakat bu da geçer. Her şey böyle çabuk geçiyor. İşte o fakir ömrün manen ne kadar kıymetli olduğunu geçmesinden duyduğu üzüntüyle böyle bildirecektir. Demek ki insan hayatın lezzetini ve kıymetini zorluklarla ve çalışmayla anlıyor. İstirahat ve sağlık ise ömrü acılaştırıyor. İnsan onun çabuk geçmesini arzu ediyor. Ey hasta kardeş! Bil ki başka risalelerde etraflıca anlatıldığı kesin bir şekilde ispatlandığı gibi Musibetlerin, şerlerin, hatta günahların aslı ve mayası yokluktur. Yokluk ise şerdir, karanlıktır. Tek düze istirahat, sukut, sükunet, durgunluk gibi haller yokluğa, hiçliğe yakın oldukları için yokluktaki karanlığı hissettirip insana sıkıntı verir. Hareket ve değişim ise var olmaktır. Varlığı hissettirir, varlık halis hayırdır, nurdur. Madem hakikat budur, sendeki hastalık, kıymetli hayatını saf hale getirmek, kuvvetlendirmek, geliştirmek, vücudundaki türlü donanımı yardımlaşma ile o hastalıklı uzvun etrafına yöneltmek ve sani hakimin ayrı ayrı isimlerinin nakışlarını göstermek gibi pek çok vazife için vücuduna misafir olarak gönderilmiştir. İnşallah vazifesini çabuk bitirir gider ve sağlığa der ki, sen gel benim yerimde sürekli ve afiyetle kal, vazifeni gör, bu beden senindir. yirminci Deva. Ey derdine derman arayan hasta, hastalık iki kısımdır. Bir kısmı hakiki hastalık, diğeri kuruntudur. Hakiki kısmı hastalara şifa veren yüce hakim, büyük eczanesi yeryüzünde her derde bir deva saklamış. O devalar dertleri gerektirir. Evet, Allah her derde bir derman yaratmıştır. Tedavi için ilaç almak, kullanmak meşrudur fakat tesiri ve şifayı Cenab-ı Hak'tan bilmek gerekir. Dermanı o verdiği gibi şifayı da o verir. İşinin ehli dindar hekimlerin tavsiyelerini dinlemek mühim bir ilaçtır. Çünkü çoğu hastalık suistimallerden, perhissizlikten, israftan, hatalardan, haram zevklere düşkünlükten ve dikkatsizlikten kaynaklanıyor. Dinin emirlerini yerine getiren bir hekim, elbette meşru dairede nasihat eder ve tavsiyede bulunur. İnsanı suistimallerden, israftan men eder. Ona teselli verir. Hasta o nasihat ve teselliye güvenir, hastalığı hafifler, sıkıntı yerine bir ferahlık hisseder. Kuruntunun ise en tesirli ilacı ona kıymet vermemektir. Önem verdikçe büyür, şişer, önem verilmezse küçülür, dağılır. Nasıl ki arılara iliştikçe başına üşüşür, aldırmazsan dağılırlar ya da karanlıkta sallanan bir ip yüzünden göze görünen bir hayale kıymet verdikçe büyür, hatta bazen o hayal insanı divane gibi kaçırır. Önem vermezse insan o basit ipin yılan olmadığını anlar, telaşına güler. Bu kuruntu hastalığı çok devam ederse hakikate dönüşür, şüpheci ve asabi insanlarda fena bir hastalıktır.
Habbe-i kubbe yaparlar, manevi kuvvetleri kırılır. Bilhassa merhametsiz, yarım veyahut insafsız doktorlara rast gelirlerse vehimleri daha çok tahrik olur. O hasta zengin ise malı, değil ise aklı ya da sağlığı gider. yirmi birinci Deva. Ey hasta kardeş, hastalığında maddi acı var fakat o acının tesirini yok edecek mühim bir manevi lezzet seni kuşatıyor. Çünkü anne baban ve akraban varsa çoktan beri unuttuğun gayet lezzetli eski şefkatleri senin etrafında yeniden uyanıp çocukluğunda gördüğün o şirin bakışları yine görmekle beraber etrafındaki çok gizli, perdeli kalan dostluklar hastalığın cazibesiyle yine sevgiyle sana yöneldiğinden elbette bunlar karşısında çektiğin şu maddi acı pek ucuz kalır. Hem iftiharla hizmet ettiğin ve iltifatlarını kazanmaya çalıştığın zatlar hastalığın sebebiyle sana merhametli bir şekilde hizmetkarlık yaptıklarından efendilerine efendi oldun. İnsanlardaki hem cinslerine acıma duygusunu ve şefkati kendine çektiğinden hiç yoktan birçok yardımcı ve şefkatli dost buldun. Hem çok zahmetli hizmetlerden paydos emrini yine hastalık vesilesiyle aldın. İstirahat ediyorsun, elbette çektiğin o pek az acı bu manevi lezzetler karşısında seni şikayete değil teşekküre sevk etmelidir. yirmi ikinci Deva. Ey felç gibi ağır hastalıklara tutuşan kardeş! Öncelikle sana müjdeliyorum ki mümin için felç mübarek sayılır. Bunu veli zatlardan çoktandır işitiyordum fakat sırrını bilmezdim. Bir sırrı şöyle kalbime geldi. Allah dostları Cenab-ı Hakk'a ulaşmak, dünyanın büyük manevi tehlikelerinden kurtulmak ve ebedi saadeti kazanmak için iki esası iradeleriyle takip etmişler. Birincisi, ölümü akıllarından hiç çıkarmamışlar. Dünya fani olduğu gibi kendilerinin de içinde vazifeli, fani birer misafir olduklarını düşünerek ebedi hayatlarına o şekilde çalışmışlar. İkincisi, nefsi emmarenin ve kör hislerin tehlikelerinden kurtulmak için çilelerle, riyazetle nefsi emmareyi öldürmeye gayret etmişler. Siz ey vücutlarının yarısının sağlığını kaybeden kardeşler, kısa, kolay ve saadet sebebi olan bu iki esas size iradeniz dışında verilmiş. Vücudunuzun vaziyeti daima dünyanın yok olup gideceğini ve insanın fani olduğunu hatırlatıyor. Dünya sizi artık boğamıyor. Gaflet gözünüzü kapatamıyor. Evet, yarım insan vaziyetinde bir zatı, nefsi emmare elbette rezil heveslerle ve nefsin hoşuna giden şeylerle aldatamaz. O insan nefsin tuzaklarından hemen kurtulur.
İşte mümin iman sırrıyla, teslimiyet ve tevekkülle felç gibi ağır hastalıklardan kısa bir zamanda veli zatların çileleri gibi istifade edebilir. O zaman o ağır hastalık çok ucuz düşer. Çünkü bu kadar büyük mükafatlar basit bir hastalık vesilesiyle kazanılıyor. yirmi üçüncü Deva. Ey kimsesiz, garip, çaresiz hasta! Hastalığınla beraber kimsesizlik ve gurbet sana karşı en katı kalplerde acıma duygusu uyandırıyor ve şefkat nazarlarını çekiyorsa, elbette Kur'an'ın bütün surelerinin başında kendilerini bize Erhamür Rahim'in, Er-Rahmanur Rahim sıfatıyla takdim eden, o harika şefkatinin bir parıltısıyla bütün yavruları annelerine terbiye ettiren, her baharda rahmetinin bir cilvesiyle yeryüzünü nimetlerle dolduran ve ebedi hayattaki cennet bütün güzellikleriyle rahmetinin bir cilvesi olan Halik-i Rahim'ine iman ile bağlanman, onu tanıyıp hastalığın aciz diliyle dua etmen ve bu gurbetteki kimsesizlik hastalığın her şeye bedel, onun rahmetini sana yöneltir. Madem o var ve sana bakar, o zaman senin için her şey var. Asıl gurbette ve kimsesiz olan, iman ve teslimiyetle ona bağlanmayıp buna önem vermeyendir. yirmi dördüncü Deva. Ey masum hasta çocuklara ve masum çocuklar hükmündeki ihtiyarlara hizmet eden hasta bakıcılar! Sizin önünüzde ahirete ait mühim bir kazanç var. Şevk ve gayretle o kazancı elde ediniz. Masum çocukların hastalıklarının o nazik vücutlarına bir idman, bir riyazet, ileride dünyanın sıkıntılarına karşı koymaları için bir aşı ve Rabbani bir terbiye olduğu, çocuğun dünya hayatına ait pek çok hikmetle beraber ruhi hayatının saf hale gelmesine, arınmasına yol açtığı, büyüklerdeki günahlara kefaret hükmüne geçtiği, ileride veyahut ahirette o çocuğun manevi yükselişine vesile aşılar türünden hastalıklardan gelen sevabın anne babasının bilhassa şefkat sırrıyla yavrusunun sağlığını kendi sağlığına tercih eden annesinin amel defterine yazıldığı hakikat ehlince kesindir. İhtiyarlara bakmanın, bilhassa anne baba ise dualarını almanın ve kalplerini hoşnut tutmanın, onlara vefa ile hizmet etmenin büyük sevapla beraber hem bu dünyada hem de ahirette saadete vesile olduğu sahih rivayetlerle ve tarihteki pek çok hadiseyle sabittir. İhtiyar, anne ve babasına tam itaat eden bahtiyar evlat, kendi çocuğundan aynı muameleyi gördüğü gibi, bedbaht bir evlat eğer ebeveynini rencide ederse, Ahiret azabının yanı sıra dünyada da birçok felaketle bunun cezasını çeker. Bu da pek çok örnekle sabittir. Evet, yalnız akrabaya bakmak değil. Eğer bir mümin madem iman sırrıyla hakiki kardeşlik var, ihtiyarlara, masumlara rastlasa, muhterem hasta bir ihtiyarın kendisine muhtaç olduğunu görse, ona da canı gönülden hizmet etmek Müslümanlığın gereğidir. yirmi beşinci Deva. Ey hasta kardeşler, çok faydalı her derde deva, gerçekten lezzetli ve mukaddes bir derman isterseniz, imanınızı inkişaf ettiriniz. Yani tevbe ve istiğfarla, namaz ve kullukla mukaddes bir şifa olan imanınızı kuvvetlendiriniz ve imandan gelen ilacı kullanınız. Evet, dünyayı sevmeleri ve ona alaka göstermeleri yüzünden gafillerin adeta dünya kadar büyük, hasta, manevi bir vücudu vardır. İmanın dünya gibi yokluk ve ayrılık darbelerine uğrayan, yara bere içinde olan o manevi vücuda birden hakiki şifa verip onu yaralardan kurtardığını pek çok risalede açıkça ispat etmiştik. Başınızı ağrıtmamak için kısa kesiyorum. İman ilacı farzları mümkün oldukça yerine getirmekle tesirini gösterir. Gaflet, haram zevkler, nefsin hevesleri ve gayrimeşru eğlenceler o, o ilacın tesirini ortadan kaldırır. Hastalık madem gafleti dağıtıyor, iştahı kesiyor, gayrimeşru zevklere girmeye mani oluyor, ondan istifade ediniz, hakiki imanın mukaddes ilaçlarını ve nurlarını tövbe ve istiğfarla, dua ve niyazla kullanınız. Cenab-ı Hak sizlere şifa versin, hastalıklarınızı günahlarınıza kefaret yapsın. Amin. Ve kâlul hamdülillâhillezî hedânâ lihâzâ ve mâ künnâ linehtediye levlâ en hedânallâh lekad câet rusulu rabbina bil hakkı. Hamdolsun bizi bu cennete eriştiren Allah'a. Eğer Allah bizi muvaffak kılmasaydı biz kendiliğimizden yol bulamazdık. Rabbimizin elçilerinin gerçeği bildirdikleri bir kere daha kesinlikle anlaşılmıştır derler. Araf kırk üç. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhansın ya Rab, senin bize bildirdiğinden başka ne bilebiliriz ki? Her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hikmetle yapan sensin. Bakara otuz iki. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah'ım kalplerin derman ve devası, bedenlerin afiyet ve şifası, gözlerin nur ve ziyası olan Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, al ve ashabına salat ve selam et. Ve huve likulli dain devaun. Bu kitap her derde dermandır. Hoş bir tevafuktur ki, Refet Bey'in birinci müsveddeden hızlıca yazdığı nüsha ile Hüsrev'in yazdığı bir başka nüshada hiç düşünmeden iradesiz bir şekilde satır başlarına gelen elifleri saydık aynen ve huve likülli dain devaun cümlesine ve yine bu risalenin müellifinin Said ismine bir tek farkla tevafuk ediyor. Yalnız risalenin ünvanına ait bir elif harfi hesaba dahil edilmemiştir. Hayret vericidir ki Süleyman Rüştü'nün yazdığı nüshada elifler hiç hatıra gelmeden ve düşünülmeden yüz on dört elif, yüz on dört mukaddes şifayı içeren yüz on dört Kur'an suresinin adedine ve ve huve likulli dain devaun şeddeli lam bir sayılırsa yüz on dört harfine tam tamına tevafuk ediyor. yirmi beşinci lemanın zeyli. on yedinci mektuptur. Mektubata dahil edildiğinden buraya alınmadı. Velhamdülillahi Rabbil alemin.